İmam Buhari rahmetullahi aleyh sahihinde bölüm açmış. Diyor ki Cabir bin Abdillah bir hadiste bir kelimeyi öğrenmek için devesinin sırtında bir ay yol gitti diyor. Buhari'de böyle hadis var. Şimdi tekrar toparlıyorum. Zihnimize göre ağır şey bu. Şu Cabir bin Abdillah, şu 120 sahabinin hocası, Akabe beyatında Resulullah'a el tutup gel sana Medine'yi devlet edeceğiz diyen delikanlı. Ve o şehidin oğlu. 6 ay sonra hala kanı damlayan mübarek şehidin oğlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biricik sahabisi, alim, müttaki, zahid insan. Ve bu adam Medine'den Şam'a gitmiş. Bir ay yolculukla. Google'da kuş bakışı mesafe ölçümünde 1040 kilometre görünüyor. Bu gittiği mesafe. Şimdi zanneder ki insan büyük bir ansiklopedi satın almaya gitti. Bakınız mümin kim? Resulullah'ı sevmek aleyhissalatu vesselam bir mevlüt töreninde, bir konferansta, bir filan haftada bir konuşma dinleyip ya ne büyük peygamberimiz varmış canım, ya, ölçülmez başka peygamberlerle deyip gitmek mi yoksa başka bir seviye mi? Kendisinden hatırasını dinleyelim. Diyor ki Cabir bin Abdullah, duydum ki Abdullah İbni Üneys, o da bir sahabi, Şam'daymış. Benim de tereddüt ettiğim bir hadis vardı diyor. Hadis ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü demek. Tereddüt ettiğim bir hadis vardı. Binek hayvanım da yoktu. Borç bulup bir hayvan satın aldım. Medine'den yola çıktım. Şimdi Google üzerinden hesabı 1040 kilometre. Bunu karayoluyla çölde gidin, kaç kilometre olduğunu düşün. Tam, tam bir ay yol gitmiş. Şam'da gitmiş, Abdullah İbni Üneys'in evini bulmuş. Kapıyı çalmış. Selam vermiş, hizmetçi çıkmış. Abdullah ziyaret etmek istiyor. Abdullah İbni Cabir, Abdullah İbni Üneys'i ziyaret etmek istiyor. Söyler misin yavrum demiş. Hizmetçi içeri girdi diyor.
İçeri girmiş, selam vermiş, gelmiş. Evden diyorlar ki Abdullah bin Cabir mi bu adam? Soruyorlar. Evet, Abdullah bin Cabir diyor. Evde bir gürültü koptu diyor. Yani bu gelen sıradan bir Abdullah değil. Bir şehit oğlu. Resulullah'ın mescidinde 30 sene müminlerin fetvasını veren alim. Enes İbni Malik'in hocası. Şam'a gelmiş. Büyük bir operasyon bu. Hemen Abdullah İbni Üneys dışarı çıktı diyor. Kucaklaştık, gözyaşları akıttık. Selamun aleyküm ve aleykümüsselam. Ya hoş geldin, safa geldin, hoş bulduk. Abdullah demiş. Ben bir hadis biliyorum. Bunu sen de biliyorsun, duydum. Bunu seninle konuşmak istiyorum. Buyur demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor mu? Yahşurullahul ibade uraten gurlen buhmen. Ha biliyorum, ben de duydum Resulullah'tan bunu demiş. Yahşurullahul ibade uraten gurlen buhmen. Abdullah demiş. Bu buhmen kelimesini ben anlayamıyorum. Ne demek bu buhmen demiş. Hadis şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah mahşerde kullarını çıplak, sünnetsiz ve bühm yaratacak. Bühmü o anlamamış. Demiş ki bühmen elleri boş demek demiş. Abdullah İbni Üneys bunu nereden biliyor? O hadisi dinlerken sormuş Efendimiz Aleyhisselam'a. Abdullah İbni Cabir de orada soramamış. Ya da başka yerdeydi o zaman. Bühmen eli boş demektir demiş. Yani ne demek? Allah kullarını mahşer yerine çıkarttığında çırılçıplak olacaklar. Sünnetsiz olacak erkekler ve kadınlar. İlk analarından doğduğu şekilde olacaklar. Ve bühmen, ellerinde boş, paket yok, poşetsiz gelecekler Allah'a. Sadece illa menetallaha bir kalbin selim. İyi oldu bunu görüştüğümüz demiş. Namazı da kılmış, geri dönmüş. Caminin imamına gitti karşı mahallede. Resulullah böyle sevilir. Riyazu Salihin okunması için evdeki mobilyaları kenara çekebildin mi? Ey mümin oğlu mümin. Kaç hadis dersi yapıldı evinde? Sen hanımına teklif ettin, o sana teklif etti, şu geldi, misafir, çocuğumuzun sünneti var, düğün var derken, kaç hadis dersi yapıldı evinde senin?
Bu peygamber aşıklısı şehit, şehit babanın çocuğu. Peygamber aleyhisselamın elini yalayarak öpmüş defalarca. Akabe beyatında Resulullah'a gel, karılarımızı savunduğumuz gibi, namusumuz gibi seni savunacağız ya Resulallah diyen, 19 kere Resulullah'ın önüne zırh gibi gerilip, o önünde ölüme atlamış delikanlı. 94 yaşında vefat ettiğinde Allah korkusundan ağlamaktan gözleri kör olmuştu. Ama bir kelimeyi acaba yanlış mı biliyorum diye Medine'den Şam'a kadar yürüyerek gitmiş. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, hani şu Eyüp'te ziyaret ettiğimiz sahabi var ya, kıymetini anlamak için biz hep İstanbul'a kadar gelmiş, Konstantiniye'ye gelmiş, maşallah hem de 80 yaşında filan diyoruz ya. Onlar sırtlarında mataraları olmadan teçhizatlarıyla İstanbul'a kadar geldikleri doğru. Ama Ebu Eyyub el-Ensari Medine'den Ukbe bin Amir isimli sahabiyi bir hadis sormak için Kahire'ye, Mısır'a kadar da gittiler. Yine Ebu Eyyub el-Ensari'nin bu ziyaretini de örnek olarak konuşalım. Bu da bir hadis var. Hadis şu: kim bir müminin ayıbını örterse Allah da onun kıyamet günü ayıbını örter diye bir hadis var. Bu bunu biliyor. Biliyor. Tereddüt de ediyor. Böyle miydi, değil miydi bu diyor. Demişler muhakkak peygamber canım da demiyor. Atlıyor. Ukbe bin Amir'i ziyarete gidiyor. Devesinin sırtında Ukbe diyor. Gidiyor derken karşıki mahalleye. Google'la onu da baktım, 1030 kilometre görünüyor. Medine ile Kahire arası. Ve arada Kızıldeniz var. Bir de deniz geçmiş. Kim bilir kaç gün sandal beklemiştir orada karşıya geçmek için. Ukbe diyor, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bir hadisi şerifi tereddütlüyüm. Bunu ikimiz biliyoruz. Ölürüm sen ölürsün, şüpheli bir şey kalmasın peygamberden diyor. Böyle mi demişti Resulullah diyor. Öyle demişti diyor. Hah, şimdi rahat ettim diyor. Çüşlüyor devesini, geriye dönüyor. Nereye gidiyorsun diyor. Ben Medine'den Resulullah'ın bir hadisini öğrenmek için geldim diyor. Şimdi oturup yemek filan yesem niyetim bozulur. Ben kalmayayım, gideyim diyor. Akşam olmadan çocuklar beklemesin, evine gidecek.
Ey Eyüp el Ensari diye ziyaret ettiğin, güya onun İstanbul'a gelişine hayran olduğun mümin edasının sahibi insan, evinde kaç hadis okundu? Kaç hadis dersine gidiyorsun? Kaç kere Resulullah aleyhisselam dedi denince, dediyse tamamdır diyorsun. Bu iş edebiyat işi değil. Bu iş tatbikat işidir. Bu iş teslimiyet işidir. Allah peygamberini biz onun kutlu doğum haftasını yapalım diye göndermedi. Arkasından mevlüt okuyorlar. Peygambere mevlüt aleyhisselam. Ne oluyor bu mevlüt? Ruhu için peygamberin. Ruhu için. Senin mevlüdüne muhtaç mı? Onun ayağımın altına aldım dediği faiz kafanın üstüne çıktı senin şimdi. Peygamber için mevlüt okutmuş. Zina ümmetimin içinde yayılırsa kıyamet kopacak dedi. Nerede zina şimdi? Ana baba hakkı tanımayan nesil Allah'ın huzuruna çıkamayacak dedi. Ne hale geldi nesil? Mevlüt okutuyormuş. Bir de şimdi çağında gereğini yapacaksın ya, orkestralı mevlüt. Bir de gazeteye ilan verdin mi yüce peygamberimiz için orkestralı mevlüt. Ne'udhu billah. Ne'udhu billah. Hristiyanlık da, Yahudilik de ona iman edenlerin elinde böyle eriyip gitti. Ama Allah kıyamete kadar kıymetli birkaç kulunu muhafaza edecek ve onlar Resulullah deyince ayağa kalkacaklar biiznillah. Buradan Medine'ye, Medine'den Yemen'e, Yemen'den Buhara'ya kadar yürüyerek bile olsa gidecek talebeleri muhakkak bulunacaktır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Sen okutuver mevlüdünü, o boşluğu da sen doldur. Sen oku mevlüt. Kendinde okuduğun yok zaten. Biri okuyacak da sesi güzelse sen dinleyeceksin. Ruhu için peygamberin. Onun ruhunun sana ihtiyacı yok. Senin o ruha kenetlenmeye, sünnetine sarılmaya ve gözyaşı akıtmaya ihtiyacın var. O ittiba içindir. Peşinden gidilmek içindir.